Ayrılanlar listesi ve eylemleri. Otelimizden ayrılmış, yani çıkış işlemi yapılmış tüm rezervasyonları görüntülediğimiz ekrandır. Ayrılanlar listesini 3 tab şeklinde görüntüleyebilirsiniz. Checkout işlemi gerçekleşmiş tüm rezervasyonları görüntülediğimiz Hepsi tab'i, Checkout tarihi bugün olan, bugün ayrılmış olanlar tab'i ve VIP olarak otelimizde konaklama yapmış rezervasyonları görüntülediğimiz VIP tab'i. Yanlışlıkla checkout işlemi yapılmış bir rezervasyonu eylemlerden checkout iptali diyerek tekrar konaklayan listesine geri alabilirsiniz. Faturası kesilmemiş bir rezervasyonsa fatura kes diyerek faturasını düzenleyebilirsiniz. Rezervasyona ait kesilmiş faturaları kesilmiş faturalar kısmından görüntüleyebilirsiniz. Rezervasyona ait taranmış bir doküman eklendiyse ya da yeni bir doküman eklemek isterseniz taranmış dokümanlar kısmından ekleyebilirsiniz. Folyo işlemleri kısmından rezervasyon kartını açıp rezervasyon folyosunu görüntüleyebilirsiniz. Checkout işlemi gerçekleşmiş rezervasyonun folyosunda herhangi bir düzeltme yapmak isterseniz yeni harcama ve ödeme ekle butonunu kullanarak folyo satırlarında düzenleme yapabilirsiniz.